Şimdi arkadaşlar, şimdi bu benim diğer kanalım yani Kedi Zeyloş. Şimdi açıklaması. Merhaba, benim adım Zeynep. Birinci kanalım. Ama melodi olanı ikinci olabiliyor. Ee, ama ben, bu, ben de bunu değiştirmem gerekebiliyor ama neyse ama neyse. Ama doğum tarihim vardı eskiden ama şimdi orası geçtik. Ama like'larımız birazcık yükselmesi gerekiyor. Yani en doğrusu bu. Cidden bunlar benim çizimlerimdi. Yani yedi ya da sekiz yaşında gibi. Yani bunu da biliyorum. Aa, ben de benim ama yaptığım çok istedim. Ben de yaptım. Ama ben bu daireleri Facebook'tan yapmadım. Sadece eh, dede evindeki tablet var ya, babamın, babişimin. Aslında ben bundan izin alarak videolar yapıyorum ama bazen babamın oradan işleri çıkıyor. E, oyundan gibi. Ama böyle aksiyon oyunu değildir. Zaten değil zaten. Ama ben bunları daha yeni yapmıştım. E, o kadar da değil. Babam iki hafta izinliyken ben de bunları yap çekmiştim. Ve de bunu ama büyük baba demezseniz iyi olur. Ama bir sürü like'ımız var. Ve de bir sürü görüntülerimiz olabiliyor. Gözlü mektubu yazdım ama neyse dur. Şimdi bu da televizyondan onun kanalına abone oldum. <clears throat> Dur. Ben şunu bildirmiyorum. O e, karakter. <gasps> Ya küçükken benim ben bunları çiziyordum biliyor musun? Dur. Bu oraya oynuyor. Limon ekşi zaten. Çiziyor. Bu çilek. Baksana ne kadar tatlılar. Dur. Bak şuradaki ama benim kuzenlerimin kanalı baba. Ama şuradaki de benim eski kanalım. Hadi bu eski kanalımıza göz atalım. Dur. Kanalımı sevdiğim ama ben oraya artık giremiyorum çünkü eh, bakayım. İki abonem var. Sadece bir, iki, beş tane videom var. Burada arkadaşlık dünyası var da.
Bak bu fare. Ee, bunlar benim eski çizimlerim ama yani bu. Ben iki bin yirmi dört tarihine katılmıştım ama artık bu bozulduğu için ben artık o kanala giremiyorum çünkü az önce virüs girmişti. Maalesef sıfırlamak zorunda kalmıştık. Sıfırladığımız için birazdan bütün herkes çok kötü olmuş diye söylemiş.
Bana deyirlər gollik, gollik, gollik.
Bak burada benim kıyafetim var ama onu sansürleyemiyorum.
Bir tane kankam. Bana deyirlər gollik, gol.
Ya bütün herkes bana buş olmamış ki. Sadece bir tane, iki tane buş var. Bak şurada kulaklık yerim var. Ee, burada da limonata vardı ama ben limonatayı yerine su yaptım. Neyse. Ay. Şimdi bu da şekerin kombinleri. Bu Uğur Böceği. Bu da ee, Brawl Stars karakteri işte. Yani Squid karakteri. Bu da yüzücü. Aa, ben tatile giderken <laughs> İnşallah bu şeker bunu kombin olabilir. He, bu da yogacı. Zaten normal. Ama burada balığı yok. Ve burada da balık olamaz. Ama sadece orada süslemeler var. Ama burada süslemeler olmuyor. Ama yine güzel durmuş. <laughs> Ama balığın yüzü çok komik ama. Abone oldum tümü. Ya da kişiler etkilemiş olabilir. Şimdi eski diğer videolar. Heh, şimdi bunlar daha iyi. İşte kanalımız bu kadardı. Ama bu dördüncü, bu da beşinci. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, beşinci bölüm.
Kuzenim uyan bir ee, bir bir Disneyland'a gidiyoruz.
Ama kuzenimin kıyafetini ben bilmiyorum da nasıl ödünç aldım ben de bilmiyorum. Ama ben bu karakteri e, birazcık kötü durmamış da ama yine de güzelmiş. Ama böyle o nasıl bir gözler ya? Ama ben burayı hatırlıyorum ama. Neyse siz daha sonra izlersiniz. Aa kedi. Aralık ayında çekmiştim bunları.
E, bu halamın kedisi de bu, bu da çok sevmişti. Devamını siz izlersiniz. At Keti Zeynoş. Zeyno, e, diğer, diğer iki de Zeynoş S üç tane S olacak. otuz dört. Benim, ama benimkisi Leofo orijinal yani bu da benim diğerinki yani. En son ne zaman video çekmiştim? Dur bakalım. Aslında diğer videolarım vardı ama ben onları gizli tutmuştum yani. Artık onlar yok. Bunu da bir şey diyeyim. Heh, görüşürüz arkadaşlar.